Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü tanıtacağımız araç iki bin yirmi model Fiat Egea bir dört motor. Evet, aracımız sıfır kilometrede arkadaşlar. Fiat Egea bir dört motor, benzinli, manuel şanzıman. Beygiri doksan beş beygir arkadaşlar. Hızlanması sıfır kilo, yüz kilometre arası on bir nokta beş saniyede hızlanıyor. Karma yakıt tüketimi beş nokta yedi. Fiyatına göre gayet mantıklı bir araç arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Bir yandan da size özelliklerini anlatayım. C sınıfı bir araç. Sedan. Ee, motorlu taşıtlar vergisi iki bin on dört T L. Manuel vites, altı ileri, önden çekişli. Ee, yakıt kapasitesi kırk beş litre. Şehir içi tüketimi yedi nokta yedi. Ee, şehir dışı tüketimi dört nokta altı. Karma tüketimi yüz. İçerisine baktığımızda multimedya bir ekran var, küçük. Şöyle. Buradan sesi ayarlıyoruz. Radyosu, medyası, telefon bağlama özelliği var. Gayet şık bir tasarım. Burada klima havalandırma. Ee, kliması manuel klima yapmışlar. Şöyle dört ayarlı. Buradan ısısını ayarlıyoruz. A C'si burada. on iki voltluk bir elektrik elektrik yeri var. U S B bağlama yeri var. En güzel özelliği arkadaşlar araç altı vites olması. altı vites olması yakıtının tasarruf olduğunu gösteriyor. Malzemesi gayet yumuşak yapmışlar. Görünümü güzel. Direksiyona baktığımızda buradan radyoyu ayarlıyoruz. Şuradan telefonla konuşma özelliklerini ayarlıyoruz. Şöyle gördüğünüzde. dört cam otomatik arkadaşlar. Kapı kenarları gayet yumuşak. Burada ee, makyaj aynası yok. Ama yan tarafta makyaj aynası var arkadaşlar. Buradan lambaları ayarlıyoruz. Kapatıyoruz. Torpidosuna baktığımızda gayet geniş. Dıştan da şöyle incelersek mercek farlar. Ön görüntüsü. Burada iki tane var. Kırmızısını çekiyoruz. Araç önden gayet şık. Araç en boş paket. Çelik jant yok. Şöyle devam ettiğimizde. Arkası gayet geniş. Camlar arkada da otomatik.
Bagajına baktığımızda bagajı beş yüz yirmi litre. Gayet derin, geniş. Arkadan da şöyle baktığımızda gayet şık bir araç. Fiyatına göre gayet uygun, mantıklı, alınabilir bir araç.